Benim canım çok sıkıldı.
Ne oldu anneciğim?
Benim canım sıkıldı. Bilmiyorum ama.
Canın mı çok sıkıldı? E Fatih Selim'le oynuyorsun ya.
Hayır, bunu oynamak istemiyorum.
Aa, neden onunla oynamak istemiyorsun? Ama bak Fatih Selim seninle ne kadar güzel kucağına yatmış. Oyun oynamak istiyor.
Hayır.
Aa, hmm, ne yapalım o zaman? Ne yapalım? Dur bakalım düşüneyim. Aklıma hiç fikir de gelmiyor, gelmiyor. Aa Zeynep buldum. Buldum. Bir fikir geldi aklıma. Elim kulağımda oynayalım mı seninle?
Evet.
Evet. Fatih Selim de katılsın.
Evet.
Ama şimdi Fatih Selim e, bilmediği için e, ben sana söyleyeceğim. E, şöyle yapalım bak Zeynep. Şimdi ben sana Zeynep'in gözünde dediğim zaman gözünü tutacaksın. Fatih Selim'in gözüne dediğim zaman Fatih Selim'in gözünü tutacaksın. Seni şaşırttırmaya çalışacağım ben.
Tamam.
Tamam mı? <laughs> Hadi o zaman başlayalım. Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Elim kulağım, elim, e, dur e, ben şaşırdım bir dakika, tekrar başlayacağız. Bir, iki, üç. Elim Zeynep'in kulağında. Elim Zeynep'in burnunda. Elim Fatih Selim'in burnunda. <laughs> Aferin. Elim Fatih Selim'in gözünde. Elim Zeynep'in saçında. Elim Fatih Selim'in saçında. Elim Zeynep'in ağzında. Elim Zeynep'in gözünde. Elim Zeynep'in kulağında. Elim Zeynep'in burnunda. Elim Zeynep'in kaşında. Elim Fatih Selim'in kulağında. Elim Zeynep'in ağzında. Elim Fatih Selim'in ağzında. Elim Zeynep'in burnunda. Elim Ze- Fatih Selim'in burnunda. Elim Fatih Selim'in elinde. Elim Zeynep'in elinde. Elim Fatih Selim'in elinde. Elim Zeynep'in elinde. Elim Zeynep'in ayağında. Elim Zeynep'in ayağında. Elim Fatih Selim'in ayağında. Aferin sana ya. <laughs> Şaşırtamıyorum seni. Aferin sana ya. Hadi bir daha dur, bu son olsun. Şaşırtamayacağım galiba ben seni. Ben yoruldum.
Onun karnı çok acıkmış bak.
Karnı evet çok acıkmış. Elim Fatih Selim'in karnında. Elim Fatih Selim'in ağzında. Elim Zeynep'in ağzında. Elim Fatih Selim'in ağzında. Elim Zeynep'in burnunda. Elim Zeynep'in burnunda. Elim Zeyn e, Fatih Selim'in burnunda. Elim Fatih Selim'in kulağında. Tamam hadi sayıyorum bunu. Ee, elim Fatih Selim'in gözünde.
Elim Zeynep'in gözünde. Elim Fatih Selim'in gözünde. Elim Zeynep'in gözünde. Elim Fatih Selim'in gözünde. Elim Elim, elim Zeynep'in gözünde. İki eline yapman lazım. Öbür elinde. Öbür elinde al oradan. Öbür elini. Heh. Elim Fatih Selim'in gözünde. Elim Zeynep'in gözünde. Elim Fatih Selim'in gözünde. Elim Zeynep'in gözünde. Elim Zeynep'in gözünde. Ay. <laughs> Şaşırmadın ya. Ben seni şaşırtamayacağım galiba Zeynep. Hadi bu son olsun, tamam mı? Bunu da şaşıramazsan.
Hayır, hayır, ben, ben soramak istemiyorum.
Ay bundan da mı sıkıldın? Ne çok canın sıkılıyor senin ya. Ne yapalım peki?
Saklanmaç oynayalım.
Saklambaç oynayalım. Hmm, tamam saklambaç oynayalım. O zaman videomuzu kapatalım. Tamam mı?
Tamam.
Biz seninle saklambaç oynayalım. Aa Zeynep, aklıma bir fikir geldi. Saklambaç oynarken de arkadaşlar çekelim mi videomuzu? Senin nereye saklandığını görsünler. Çok, sen çok gizli bir yere saklanıyorsun. Seni ben hiç bulamıyorum. <laughs> Değil mi? Hadi o zaman bay bay yap arkadaşlar. Arkadaşlar Zeynep bu oyundan da sıkıldı.
Bye bye arkadaşlar.
Biz biraz sonra saklambaç oynayacağız. Evet. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye.